Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün Bilmem Şu Feleğini çalacağız arkadaşlar. Solfej yapacağız. Çok güzel bir parça. İlk başlayanlar için yani nasıl desem güzel yani. İlk başlayanlar için daha kolay bir parça. Ee, siz isterseniz sizlerle beraber başlayalım. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. İsterseniz arkadaşlar böyle solfej yaptık. Normal tempo ile çalalım, daha iyi öğrenirsiniz. Parçamız iki kıtadan oluşur arkadaşlar. Çok kolay bir parçadır.
Açıklamaya koyacağız.
Evet. E, açıklamada notaları bulabilirsiniz.
Evet.
Si bemol ikiden e, ve do'lar normal, soller normal arkadaşlar. Yani ilk başla, başladığınız zaman bunları çal, çalabilirseniz çok güzel olur arkadaşlar.
Benim üçüncü günüm. Değil mi?
Evet.
Üçüncü günüm şu an.
Musa'nın üçüncü günü arkadaşlar. Ben de bu hocalık yapıyorum. Yardım ediyorum. Şimdi bu parçayı bir de siz...
Sazı da yeni aldım yani. Üç gün oldu.
Evet. Bu parçayı bir de ondan dinleyin arkadaşlar.
Bir üçüncü günümde çalıyorum şu an.
Evet. Başla Musa. Evet. Çok güzel arkadaşlar.
Evet. Bu üç günüm şu an.
üç günde böyle olduysa bir iki ayda arkadaşlar yani daha da güzelleşeceğine inanıyorum sizlerle beraber.
Evet.
Burada hep beraber olacağız.
Açıklamaya notaları koyacağız.
Evet. Ee, Musa bu konuda bir şey demek ister misin? Yani ileride ne istiyorsun yani? Ne görmek istiyorsun?
İleride saz çalmayı istiyorum yani. Çok güzel.
Öyle mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar yeter.
Evet. Like atıp abone, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bizi sevindirmiş olursunuz.
Evet. Yorumda yazmayı unutmayın.
Ya aboneyi basın oraya.
Görüşürüz.
Zilleri açın yani. Olur. Hadi.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.